Merhaba, ben Vav Kuşağı Buhara grubundan Selma Dua Kılıç.
Merhaba, ben Vav Kuşağı Buhara grubundan Ayliz Özdemir.
Bugün sizlere Şubat ayının konusu olan büyüklerine karşı hürmetini göster adlı videomuzu oynayacağız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçin bakalım. Böyle.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyze.
Oturun, oturun. Pek tatlı bunlar da.
Nasılsın? Nasılsın teyze? Nasılsın teyze?
Nasılsın teyze? Nasılsın teyzeciğim?
Zahmet etmişsiniz hay yavrum.
Öptük öptük. Zahmet olur mu teyzeciğim? Biz seni hep ziyaret ederiz.
Duyma yok.
Anne dur.
Ne yapalım? Zahmet ettiniz hay yavrum.
Ne zahmeti teyzeciğim?
Olur mu teyzeciğim? Ne zahmeti? Olmaz böyle şey.
Baba, babanın arkadaşı oldu. Şimdi arabayı
Beşe gidiyoruz teyze.
İlkokul ev.
Hayır.
Ortaokul.
Ortaokul oldu artık.
Sağ ortaokulu mu okun? Ha, tamam, anladım. Sen?
Ben de aynı sınıftayım anne.
Öyle mi? <laughs> Açık bir çikin olurlar. Ne bu güzellik? Bir. Hı?
Teyze geç oldu, biz artık gidelim.
Hı? Emirli.